Merhaba sevgili Yaşamın Pratik Gücü takipçileri. Bu podcast'imde farklı cinsel piyasalar ve globalleşen cinsel piyasa üzerine konuşmak istiyorum. Şimdi her ülkenin, bölgenin farklı dinamikleri var ve bu dinamikler içinde kadınlarla etkileşim ortalama bir erkek için farklı kolaylıklara veya zorluklara sahip olabiliyor. Türkiye bu açıdan zor bir ülke. Kadın tavlamak, bir şeyler yaşamak burada hiç de kolay değil. Özellikle Doğu Avrupa, Batı Avrupa veya Amerika'ya göre çok daha zor. İngiltere, Amerika, Fransa, İtalya, İspanya gibi Batı Avrupa ülkelerinde bu işler biraz daha normal. Doğu Avrupa'da daha kolay, Latin Amerika'da daha kolay, Asya'da daha kolay. Ama mesela Arabistan'da neredeyse imkansız, çok zor. Hindistan aşırı zor. Mesela Hindistan'la Türkiye'yi kıyasladığımızda Hindistan Türkiye'nin neredeyse on katı bir zorluğa sahip. Türkiye Hindistan'a göre daha rahat ama Avrupa'ya göre çok çok daha zor. Ee, Türkiye'nin de tabii biraz Batı kültürü, biraz Doğu kültürü karışık. Birazcık daha dinamikler kendi içinde çok farklı oluyor. Ama ortalama bir erkek için dezavantajlı. Türkiye'nin dezavantajlı olmasının sebepleri de çok aslında basit. Birincisi, Türkiye'de çok fazla erkek var. Yani sosyal hayata katılan, dışarıda olan çok fazla erkek var. Bu bir. İkincisi, internette de çok fazla erkek var. İşte kızların takipçi sayısından bunu görebiliyorsunuz. Bu da rekabeti ve beklentileri yukarıya çekiyor. Bu iki. E, kültür biraz baskıcı. Baskıcı olduğu için kadınlar üzerindeki baskı bir yandan onları kontrol etmeye çalışıyor. Bir yandan da daha da değerli hale getiriyor. Bir yandan da batıdan gelen fikirler var, feminizm falan derken ortaya bayağı karışık bir çorba çıkıyor. Ve bu ortalama bir erkek için Türkiye piyasasını zorlu hale getiriyor. Bu da kendini geliştirmeyi, kendini ilerletmeyi çok daha önemli hale getiriyor. Yani sen mesela Doğu Avrupalı bir erkekten daha fazla çalışmalısın ve bunu ben gerçekten gördüm. Doğu Avrupa'da bulunduğum zaman Polonya, Ukrayna işte gibi ülkelerde şunu gördüm. Kızların yanında, yani çok güzel kızların yanında çok sıradan, vasat adamlar var. Ama o piyasa içinde o adam o kız için yeterli. Yani kadınların beklentisi daha düşük. Mesela e, Türkiye'deki kadar yüksek beklentileri yok kızların. Ama o kendi dinamikleri içinde geçerli. Ancak Instagram'dan sonra tüm dünyada beklentilerin arttığını, ortalama erkek için işlerin bir tık daha zorlaştığını söyleyebilirim. Çünkü tüm ortalama erkekler daha fazla sonuç istediği için kadınlara daha fazla yazıyor ve bu da rekabeti daha fazla arttırıyor. Bu rekabette avantajlı olan, öne çıkan çok çok daha fazla şey kazanırken dezavantajlı olanlar çok çok daha fazla şey kaybediyor. Tamamen yalnız kalıyorlar. Kadınsız bir hayat yaşıyorlar. Şimdi Oyunun nasıl uygulanacağını, farklı marketlerin olmasını, farklı zorlukların olmasını inceleyeceğim. Şimdi Hindistan'dan örnek vererek gitmek istiyorum. Hindistan gerçekten çok karmaşık bir ülke. Hindistan örneğini incelediğim zaman Hindistan erkeklerin çok çok daha abazan olduğunu görüyorum. Yani hem kadınlar çirkin, Hintli kadınlar gerçekten çirkin. Hem erkekleri çok çirkin, hem daha kısa boylular ve Hintli kadınlar Hintli erkeği açıkçası çekici bulmuyor. Öyle de bir şey var. Hintliler daha çok batı hayranlığı çok fazla ve Hintli kadınlar Hintli erkekleri gerçekten çekici bulmuyorlar. Ve Hintli erkeklerin çoğu kadınlar için yetersiz ve çok fazla açık bir flört piyasası da olmadığı için Hindistan'da orası çok baskıcı. Hintli erkekler özellikle evlenmek için çok fazla para biriktirmek zorunda kalıyorlar ve çok büyük bedel ödüyorlar. Yani normal Hintli bir kız için normal Hintli bir erkek çok büyük bedel ödüyor. Ve bu açıdan mesela Hindistan hiç cazip bir yer değil. Veya Asya'ya gittiğimiz zaman mesela Çin'de de böyle bir sorun var. Yine Çinli kadınlar Çinli erkekleri çok fazla çekici bulmuyor. Çünkü günümüz şartlarında Çinli yani Asyalı erkekler feminen duruyorlar. Batılı erkeklere göre, özellikle bize göre çok daha feminen kalıyorlar. Neden? Daha kısa boylular, sakal yok, saç yok ve maskülen bazı karakteristik özelliklerden yoksunlar. Dominantlık gibi mesela. Çünkü Asyalı erkekler çok daha saygılılar yani aslında çok daha sakinler, yani sakin bir doğaları var. Bu da aslında kendi kadınları tarafından yine çekici bulunmalarını engelliyor. Batı Avrupalı erkekler özellikle Asya ülkelerine gittiği zaman Filipinler, Tayland, Tayvan, Çin, Japonya, Güney Kore gibi yerlerde çok çok büyük başarılar elde ediyorlar. Bunu Tinder'da falan e, görebiliyorsun. Yani o ülkelere gittiğin zaman çok büyük avantajlar elde ediyor. Türk erkeği de o tarafa gittiğinde avantajlar elde edebilir ama Türk erkeğinin itibarı açıkçası kötü. Özellikle Ukrayna, Avrupa gibi yerlerde bizzat Türk olmak yani eksi bir puan. Çünkü bizim erkeklerin de kalitesi düşük ve ortada bırakılan izlenim, imaj zayıf. Mesela İtalyanlar gibi değiliz. Aslında tip olarak Türk erkeği ile İtalyanlar birbirlerine çok yakınlar yani. Çoğu zaman ayırt etmek zor, özellikle Türkiye'nin batısıyla. Ancak İtalyanlar bizden birkaç adım daha öndeler. Bu da bir, çok iyi giyiniyorlar. Yani tipten ziyade giyim çok önemli. İki, daha fitler. Yani o kadar makarna yemelerine rağmen nedense kilo almıyorlar. İlginç bir şey. Çünkü daha çok spor yapıyorlar. O da ayrı bir konu. Üçüncüsü daha bakımlılar ve daha karizmatikler. Dördüncüsü daha eğlenceliler ve daha maskülenlikle romantikliği iyi uyum sağlayabiliyorlar. Bu açıdan İtalyan erkekleri mesela daha avantajlı oluyor bize göre.
Ben çoğu zaman yurt dışındayken Türk'üm demiyorum. Çünkü eksi bir puan. Yani oyunu niye kendim için zorlaştırayım? Daha çok Kıbrıslıyım. Yerine göre farklı ülkeleri söyleyebiliyorum. Eğer kızla çok kısa süreli ilişki yaşayacaksam Türk erkeğiyim demiyorum, Türkiye'denim demiyorum. Özellikle Ukrayna'da çok fazla Türk var. Doğu Avrupa'da da Türk var ve itibarımız kötü. Bu açıdan bu itibarı geliştirmemiz gerekiyor. Erkeklerin gelişmesi, oyun öğrenmesi, özellikle ısrarcılıktan vazgeçip tarzlarını düzeltmeleri falan çok önemli. Yani genel olarak erkekler daha iyi giyinmeye, daha iyi olmaya başladığı zaman itibarımız düzelecektir. Son zamanlarda biraz Türk dizilerinin yurt dışına açılması birazcık itibarı toparladı bazı oyuncularla beraber. İşte Can Yaman gibi falan. Ama hala itibar kötü. Dönerci, göbekli, kısa boylu, kötü kokan, kaba saba erkek izlenimi var. Bunlar çekici bulunmuyor. Yani bazı erkekler sanıyor ki ilkel olmak çok çekici oluyor. Hayır. Kadınlar böyle bir şey istemiyor. Tabii ki dominantlık, ilkel içgüdülerini göstereceksin ama bu bir daha rekabetçi içgüdülerle alakalı yani. Bir boksörün o içgüdüsüyle, bir savaşçının içgüdüsüyle, bir gelişmek isteyen hırslı adamın içgüdüsüyle ilkel adamın içgüdüsü farklı yani. Bu, bunu anlamak gerekiyor. Bu açıdan dezavantajlarımız fazla. Ama Türk erkeği genel olarak Türk kadınıyla sıkıntı yaşıyor. Tıpkı Hindistan'da, Çin'de, Asya'da olduğu gibi. Türkiye'de de böyle bir sorun var. Türk kadını Türk erkeğinden şikayetçi. Ee, ama Türk kadını yabancı erkeklerle de pek yapamıyor yani. Genelde kısa ilişki yaşasa dahi yurt dışında Türk kızları biraz çıldırıyorlar. Daha çok e, yabancı erkeklerle kısa süreli ilişkiler yaşamaya daha eğilimli oluyorlar. Yani ben bunu çok gördüm. Özellikle İspanyollar, adam yani bizde tip olarak çok aynı yani bir fark yok. İspanyol köylüye Türk kızı direkt aşık oluyor falan. Halbuki adamın hiçbir özelliği yok. Sadece İspanyol olması ona artı iki üç puan kazandırıyor. Ama genel olarak gördüğüm şey Türk kızı e, bir yandan modern olurken bir yandan çok kültürüne bağlı. Bu da yabancı erkeklerle uzun süreli ilişki yaşamasını çok zorlaştırıyor. Çünkü Türk kızı çok fazla şey istiyor. Yabancı erkek hani bunları anlamsız bulduğu için biraz zor oluyor. O yüzden kısa süreli ilişkilerde tercih ediyorlar. Yani uzun süreli ilişki çok az gördüm yani genelde olmuyor. Bunun dışında Türk erkeği yabancı kadınlarla hem kısa süreli ilişkide hem uzun süreli ilişkide daha iyi. Özellikle Doğu Avrupa ve Rusya'yla. Bu çok bilinen bir şey ama dediğim gibi itibarımız çok iyi değil. Ama oyun orada Türkiye'de olduğundan daha kolay. Yani Türkiye'de kız tavlayabiliyorsan, birçok kızın ilgisini çekebiliyorsan dünyanın birçok yerinde iş görebilirsin. Bir diğer ilginç yer ise İngiltere. Mesela İngiltere de kötü bir yer. İngiliz kadınları şişman ve çirkin. Feminizm çok baskın ve maskülen özellikleri var. Biraz da sertler yani. İngiliz erkekleri de genelde İngiliz kadından çok şikayetçi. İngiliz kadınları hem kötü hem de beklentileri çok yüksek. Bu yüzden İngiliz erkekleri İngiliz olmanın avantajı hem para gücü hem de itibar, İngiliz aksanıyla dünyaya açılıyorlar. Yani ben görüyorum İngiltere'den çıkan bu işi yapan adamların çoğu işte ya Latin Amerika'ya gidiyor ya Doğu Avrupa'ya geliyor ya da Rusya'ya gidiyor ya da Asya'ya gidiyor. Yani Asya'da paranın gücüyle de çok uzun süre yaşayabiliyor. Yani adam İngiltere'den çıkıyor, ülke ülke gezerek e, seks turistliği yapıyor yani. Bizim şu an paramız zayıf olduğu için Türkiye'den çıkıp bir yere gitmek çok zor. Şu an Ukrayna var. Ukrayna'da Türkiye erkekleri tarafından bayağı bir sıkıntıya düşürülmüş durumda. İtibar kötü. Bu itibarları düzeltmemiz gerekiyor. O yüzden her erkeğin gelişmesi, birazcık medenileşmesi ve çekiciliğini arttırması önemli bir şey. İyi giyim, spor, güzel kokmak, sağlam oyun, centilmenlik gibi şeyler çok önemli. Bunlar dünyanın her yerinde iş yapıyor ve potansiyelinizi arttırıyor. Latin Amerika'ya baktığımızda Latin Amerika'da aslında ilginç. Latin Amerikalı kadınlar Latin Amerikalı erkeklerden daha güzel. İlginç bir şekilde daha çekiciler ve daha kadınsılar. Ama Latin Amerika ülkeleri biraz tehlikeli. Yani bu oyun oynama açısından falan tehlikeli. Çünkü biraz mafya işleri, çetecilik çok yüksek seviyede. Ama Latin Amerikalı kadınlar gerçekten çekiciler. Genelde Amerikalılar daha çok Latin Amerika'ya gidiyor. Amerika da kendi içinde zor. Özellikle obezite çok fazla ve kültürel karmaşa olduğu için, biraz da kapitalizm sert olduğu için Amerika içinde de rekabet çok yüksek. Yani Amerika'da çok kolay bir yer değil ama Türkiye gibi zorlu da değil. Normal zorlukta biraz avantaj elde eden birisi Amerika'da gayet rahat oynayabilir. Özellikle Türkiye'den sonra Amerika'ya giden birisi çok rahat oyun oynayabilir. Yani çok daha rahat olabilir ama Amerika'nın da ödüllendiriciliği birazcık daha düşük. En iyi yerler Doğu Avrupa, Rusya, Latin Amerika. Bu üç yer ve Asya. Asyalı kadın seviyorsanız, yani Asyalı kadınlar çekici geliyorsa Asya'da çok büyük avantajlara sahip. Çünkü normal olarak onlardan daha uzunsun, sakallısın, daha iri yarı gözüküyorsun ve büyük avantajların var. Bu açıdan oyunu Türkiye'de adapte edip, kendini geliştirip zamanla yurt dışına açılmak çok daha mantıklı bir strateji olabilir. Özellikle cinsel açlığın birazcık daha fazlaysa ve Türkiye'de zorlanıyorsan ciddi bir şekilde, yani daha fazla para harcaman, daha fazla zaman harcaman gerekiyorsa, ki bu gerekiyor doğal olarak, Doğu Avrupa'ya, Rusya'ya, Asya'ya veya Latin Amerika'ya gidebilirsin. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle belli bir yaştan sonra, yirmi sekiz yaşında, yani belli bir miktar paran var, belli şeyleri yaptıktan sonra e, bence kesinlikle belli sürelerde yurt dışına çıkmanı, yurt dışındaki kadınları tanımanı tavsiye ederim. Ben Türk kadınındansa daha çok yabancı kadınları daha çok seviyorum. Birincisi daha güzeller, yani Türk kadınına kıyasladığın zaman daha güzeller. İkincisi daha feminenler. Türk kadını da aslında feminen ama e, yabancı kadınlar bana daha feminen, daha kadınsı geliyor. Üçüncüsü daha ilgililer.
Yani yurt dışındaki kızlar daha ilgililer ve yani bir iki yıl öncesinde konuştuğum kızlar hala Instagram'ımda ekli, beni takipten çıkmamışlar. E, mesaj attığım zaman cevap veriyorlar. Bir şey sorduğum zaman cevap veriyorlar ve ilgililer hala, yani iki yıl geçmesine rağmen ilgililer. Ama Türk kızı mesela takipten daha fazla çıkıyor. Hatta şöyle bir şey var, yani şu an yurt dışında tanıdığım, bizzat gerçekte tanıştığım, benim Instagram'da ekli olan kızlar sevgili yapmalarına rağmen beni takipten çıkmamışlar. Mesela bir Türk kızı normalde bile e, bazen sebepsiz yere seni takipten çıkabiliyor. Yabancı bir kız bunu yapmıyor. Ve yabancı kızların takipçi sayısı birazcık daha düşük ve Instagram'ı birazcık daha az önemsiyorlar. Mesela Türkiye'de Instagram dünyanın çoğu yerine göre çok daha önemli. Mesela Doğu Avrupa'da Instagram o kadar da önemli değil. E, yabancı bir kadın Türk kadınından daha az önemsiyor ama yine de önemsiyor. Tabii ki iyi bir Instagram'a sahip olmak, profesyonelleştirmek, mükemmelleştirmek önemli. Bu podcast'i çekme sebebim de belli bir yaşı geçen erkeklerin belli bir maddi güce geldiği zaman, belli bir çekiciliğe geldiği zaman yurt dışına gitmesini, yurt dışında bir şeyler yaşamasını, biraz keyif yapmasını, özellikle gece hayatını denemesini, birazcık daha Tinder yurt dışında denemesini tavsiye ediyorum bizzat. Yani belli bir miktar parayla çıkabilirsin. Yani özellikle evlenmeye harcayacağın paraya, işte ne bileyim şu an Türkiye'de evlenmeye kalksan üç yüz bini buluyor yani minimum. Tabii bunu birazcık daha düşürebilirsin. Ama yüz elli binin altına düşürebileceğini sanmıyorum şu anda yani. En kötü yüz elli bine düşürebilirsin. yüz elli bin T L'yi düğüne harcayacağına çık yurt dışına git arada bir. Yani yüz elli bini yurt dışında yesen çok daha fazla şey yapabilirsin. Yani çok daha fazla deneyim kazanırsın. En azından keyfin yerine gelir. Bunu sürekli tekrarlayabilirsin. Yani sen burada üç yüz, dört yüz, beş yüz bin T L'yi sıradan bir kıza düğün için harcayacağına bence yurt dışına çıkıp eğlenmek, gezmek, keyif yapmak çok daha mantıklı. Özellikle maddi gücünü toplamış, yani kendi kariyerini geliştiren ya da kariyerini geliştirmek için birçok şey fedakarlıktan geçiren, yani birçok fedakarlık yapan bir adamsan kesinlikle yurt dışına çıkmanı tavsiye ederim. Bu bir. İkincisi, kendi vücuduna yatırım yapman gerekiyor. Yani sen vasatsan, yani sen göbekli, çirkin, kötü giyinen, vasat, konuşmayı bilmeyen, oyun olmayan, İngilizceyi doğru düzgün konuşamayan bir kekoysan, yani dünyanın neresine gidersen git sana kadın yok. Bedavaya seks yok yani. Geliştireceksin. Vücudunu geliştireceksin. En az iki üç yıldır spor yapıyor olman lazım. Yap yani. Bugün başla. Diyet yap. Vücudundaki kılların bir kısmını al. Yani çok fazla alma ama çok da kıllı olma. Yani maymundan hallici olmayacaksın. İyi giyineceksin. Güzel giyineceksin. Güzel kokacaksın. Orijinal parfümler kullan. Bunları istersen yurt dışına çıkarken de alabilirsin. Free Shop'tan veya Türkiye içinde de temin edebilirsin. iki üç tane güzel parfümün olsa yeter yani. Seni bir iki yıl götürür yani o parfümler. Orijinal parfümler çok uzun süre kullanılıyor. Çünkü çok daha iyi kokuyorlar. Birazcık da performansı iyi bir şeyler alırsan uzun süre kullanırsın. Ayrıyeten de Tarz olacaksın, kendine bakacaksın, oyunu iyi bileceksin, konuşmayı, davranmayı, genel ayarlamaları iyi bileceksin. Her şeyin kalibre olacak. Bu açıdan yurt dışına çıkmanı tavsiye ederim. Özellikle Doğu Avrupa, Rusya, Latin Amerika, Asya. Buralarda yine bizim avantajlarımız fazla. Bunu doğru kullanırsan doğru sonuçlar elde edersin. Çünkü her yerin dinamikleri farklı. Türkiye'de çok zorlanıyorsan ve keyifli gelmiyorsa bazı şeyler yurt dışına da çıkabilirsin. Ara ara çıkmak iyi oluyor. Ben ara ara çıkmayı tercih ediyorum. Hem gece hayatı daha cazip geliyor, hem daha eğlenceli geliyor, hem de farklı yerde olmak insanı birazcık daha rahatlatıyor. Türkiye'den biraz uzak kalmak bazen iyi geliyor. Bunun dışında önereceğim şeyler, dediğim gibi kendini geliştirmen lazım artık. Herkesin beklentisi yüksek, kadınların da beklentisi yüksek. Her kadın kendi güzelliğinin farkında ama her yerin zorluğu değişiyor. Oyunu zorda oynamakla kolay da oynamak çok daha farklı oluyor. Avrupa'da, özellikle Doğu Avrupa'daki gece hayatı birçok erkeğin hoşuna gidecektir. Çünkü Türkiye'de gece hayatını tam istediğin seviyede bulmak çok zor. Hem pahalı hem işte ne bileyim çok erkek var yani. Klaba iki kızla giriyorum. altmış erkek var. yirmi beş tane kız var yani. Herkes bir sürü erkek alıyor. Yine içeriye yani damsız girilmemesine rağmen çok erkek var. Ve oyunu buralarda oynamak çok daha zor. Tabi bu dediklerimi yapmak biraz yaş alacaktır. Özellikle yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarına gelebilirsin. Ki bu bir şeyler için geç kaldığın anlamına gelmez. Erkek olarak kırk beş elliye kadar yolun var. Değerin düşmüyor, değerin artıyor senin. Yani yirmi iki yaşındayken vasat olabilirsin. yirmi dokuz yaşındayken kral olabilirsin. Anladın mı? Yani bu seninle alakalı bir şey. Bu açıdan uluslararası oyunu da oynamanı, pek çok şeyi denemeni tavsiye ederim. Çok fazla avantaj elde edeceksindir. Tek önemli şey kendini geliştirme ve mükemmelleştirme, ihmal etme. İyi giyim, güzel kokmak, spor, iyi oyun. Bu kadar. Bunların hepsini geliştireceksin. Kendine iyi bak. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.